Cehennemdeki büyük savaş nasıl başladı? Şimdi eğer Helluva Boys'u seven tayfadansanız kesinlikle Hazbin Hotel'i de seveceğinizin garantisini verebilirim. Çünkü aynı evrende geçen ve aynı absürtlük burada da var. Bu videoda ise aradan geçen yılların ardından bekleyişimizin son bulduğunu ve sonunda Hazbin Hotel'in ocağın 19'unda bizlere kavuşacağının haberini aldık. Amazon Prime ile yayınlanacak olan Hazbin Hotel'in ses sanatçılarının bazıları değişse de genel olarak absürtlük ve hikayesi orijinal bölümüyle aynı. Bu önemli bir unsur. Çünkü pilot bölümünde gösterilenlerle ve kanon hikayelerinin dışında bir ilerleyişi olursa bizler için pek de keyif verici bir dizi olmayacaktır. Onun dışında fragmanı izlediğimizde oldukça ilginç bazı detaylar ile karşılaştık. Bunlara geçmeden önce bu gibi daha fazla video için bu küçük olan kanalımıza destek için abone olup videoyu beğenmeniz yeterli. Lafı fazla uzatmadan ben Masalcı Dede, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Eğer hatırlayanlar varsa bundan aylar önce Hazbin Hotel pilot bölümünün asıl hikayesini yapmıştım. Burada değindiğimiz birçok nokta ve teori mevcut. Bu yüzden sizlere bu videoyu izledikten sonra Hazbin Hotel asıl hikayesini izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü burada gerçekten birçok ayrıntı verdik ve yayınlamaya başladıktan sonra daha da vereceğiz. Gelelim fragmana. Hazbin Hotel ve Helluva Boys'u izleyenler bilecektir ki her birkaç yılda bir cennetin kapıları açılır ve içinden melekler ordusu iner. Bu ordunun elinde ise ölümcül silahlar vardır. Bunlar melek teknolojisi ile yapılmış hem normal cehennem sakinlerine hem de soylu iblisleri etki edebilen son derece korkunç silahlardır. Şimdi birileri diyebilir, evet cehennemdeki yaratıklar zaten kötü, ölsün gitsin. Unutmayın, cehennem bir duraktır ve yine teolojiye göre cehennemde azabını çekmiş insanlar cezası bittikten sonra cennete girecektir. Peki soru 1. Cehennemde ceza çeken veya cezası bitmek üzere olan insan veya yaratık her neyse ölürse nereye gider? İşte burası tam bir bilinmez. Yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Çünkü bu konu bambaşka bir video çıkarmamıza olanak sağlar. Hikayeye devam edecek olursak, melekler bu soykırımı neden yaptığı sorusu baş meleklerden biri olan Azrail'in neden olduğu bir olaydan gerçekleşiyor. Bu kısımları her yerde bulamazsınız, o yüzden iyi dinleyin.
Çünkü bu Azrail'i fragmanda görüyoruz. Çok eskiden Tanrı cenneti ve cehennemin kontrolünü bıraktığı bir dönemde Azrail her iki tarafın da kontrolünü ele geçirir. Tanrı'nın yokluğunda Azrail günah işleyişini biraz değiştirir ve çok küçük şeylerin bile büyük günah sayılmasına neden olur. Rahibeler bile bu durumdan çok etkilenir. Ancak Tanrı sonradan kontrolü ele alsa da bu durumu değiştirmez ve günahın işleyişi aynı devam eder. Başlarda sorun olmaz. Ancak herkesin günahkar olması ve bu günahların affedilmemesi cehennemdeki canlıların sayısını hızla arttırır. Melekler buna bir çözüm olarak katliamı seçerler. Bu sayede artan cehennem nüfusu her yıl dengelenir ve cehennem stabil halde kalır. Bizler de Azrail'i ve onun yanındaki bazı baş melekleri görüyoruz. Diğer meleklerin ne olduğunu şu anlık bilinmiyor. Ancak Azrail'in Hazbin Hotel'in şeytanları veya kötüleri iyi birer canlı yapma projesini alaya almakta. Bunun imkansız olduğunu düşünmekte. Ona göre, hatta herkese göre cehenneme gelmiş kötü bir ruh asla iyi olamaz. Ancak cehennemin amacı da budur ya, onların cezasını çekip cennete göndermek. Yine de bu savaşın sonucunda ölenlere ne olduğu bilinmemekte. En önemlisi Tanrı bu gidişatı neden değiştirmemekte soru işareti olarak kalmakta. Azrail'in bu davranışının neden olduğu sorusu ise tarihçelere bakıldığında oldukça ilginçleşir. Lucifer cennetten kovulduktan sonra cehennemi yarattı ve kurdu. Günahkarların ve iblislerin istedikleri her bir suçu ve günahı düşkün olmaları için etkili bir sığınak yarattı. Efsanelere göre ölüm baş meleği Azrail, Lucifer'ın iktidara gelmesiyle paranoyaklaştı ve düşmüş prensin onları cennetin güçlerini alt etmek ve kutsal aleme yükselmek için kullanabilmek için sayısız sayıda bir ordu toplamayı planladığından korktu. Bu olası sonucun ortaya çıkmasını önlemek için Azrail, Lucifer'ın güçlerinin büyümesini önlemede kendisine yardımcı olması için çok sayıda savaşçı melek seçti. Seçtiği meleklerin neredeyse durdurulamaz katiller olmaları için acımasızca eğitti. Onları tüm kutsal silahların üzerinde ustalık kazandırmak için neredeyse her türlü melek savaşında eğitti. Her yılın sonunda yok ediciler efendileriyle birlikte cennetten iner ve yeni yıl gününde cennete dönmeden önce olabildiğince çok iblis ve günahkarı itlaf etmek ve katletmek için gurur yüzüğüne girerlerdi. Daha sonra binlerce yıldır tekrarladıkları bu döngü olan cehennem nüfusunu tekrar katledebilmek için gelecek yılı beklerler.
Bununla birlikte gizlice Azrail'in yıllık imha gününün kurma nedeni herhangi bir özgeçil amaçtan değil, tüm türü yok etmek için uğursuz hedefleri olan iblislere karşı bağnaz ve küçük nefretten kaynaklanmaktadır. Son yıllarda Cehennem Prensi Charlie imhaları ortadan kaldırmanın bir yolu olarak özellikle de kurtarılmış günahkarların cennete yükselebilmesi için Hazbin Hotel'i başlatarak cehennemdeki aşırı nüfusla savaşmaya çalıştı. Bu noktada Hazbin Hotel'in kuruluşunun daha anlamlı bir hal almasına neden oldu. Tarihçeye baktığımızda şu bilgiler de vardır. İmha gününün başlangıcı tüm Pride'da, yani gurur yüzüğünde duyulan son derece yüksek bir siren ile başlar. Bu noktada tüm yok edici melek ordusu cehenneme inecek ve yok etmeye başlamak için tüm yüzeye yayılacaktı. İmhalar sırasında Pride'deki neredeyse tüm ruhlar katledilmeye hazırdı. Derebeyleri bile güvende değildi ve imha sırasında çeşitli üslerine sığındıkları görülmüştür. Yok edicilerin öldürmesinin yasaklandığı tek cehennem sakinleri Maggie ailesiydi. Yani Charlie'nin ailesiydi. Pride'ın sakinlerinin çoğu güvenli ve müstahkem bir eve veya kuruluşa kapanarak yok edilmekten kaçındı ve sadece günün bitmesini bekledi. Ancak bu daha da kana susamış yok edicilere karşı etkisiz kaldı. Ne zaman bir iblis ya da günahkar yok edilse ruhları yok edicilerin kutsal silahları tarafından etkili bir şekilde yok edilirdi. İmhanın sonucu baş yok edicilerin takım arkadaşlarını uyarmak için son derece yüksek robotik bir kükreme sesiyle çıkarmasıyla belirtildi. Bu noktada melekler yeniden toplanacak ve günün sonunda cennete dönecekti. Bunu takiben Charlie tüm Pride boyunca görülen gökyüzüne büyük bir havai fişek gösterisi yaparak tüm yok edicilerin ayrıldığının sinyalini verecek ve ardından kuledeki geri sayım bir sonraki imhaya kadar 365 gününe sıfırlanacaktı. Böylelikle Hazbin Hotel'in ana hikayesi bu şekildedir. Ben sizlere gün geçtikçe daha fazla bilgi aktararak bunu şekillendireceğim. O yüzden öğrenmek istediğiniz her şeyi yorumlara yazın ki ben de onları liste haline getirebileyim. Bence buraya kadar izlediyseniz de videoyu beğenmişsiniz demektir. Kanalıma abone olabilir, yorumlarda fikirlerinizi belirtebilir veya bana destek için videoyu beğenebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.